Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ausek A K S altmış T R aksiyon kamerasını inceleyeceğiz. Ürünün ayarlarını gerçekleştirip kısa videolar çekerek görüntü kalitesine ve mikrofon performansına bakacağız. Aksiyon kameramız bu şekilde bir kutu içerisinden su geçirmez kılıfı ile birlikte geliyor. Ayrıca kutu içerisinden bir micro U S B şarj kablosu, kullanım kılavuzu, yedi farklı bağlama aparatı, iki adet plastik kelepçe ve bir adet tel kablo, yedek olarak üç M yapışkan pedlerin yanında su geçirmez kılıf kapağı, bir koruma aparatı, kontrol kumandası, iki adet kafa bandı ve iki adet de cırt cırtlı kayış çıkıyor. Bu aparatların bağlantılarına ve kullanım yerlerine videonun ilerleyen zamanlarında değineceğiz. Kamera bu şekilde bir su geçirmez kılıf ile bizleri karşılıyor. Bu kılıf sayesinde ürünü su altında da otuz metre derinliğe kadar kullanabiliyoruz. Ayrıca su geçirmez kılıfın kenarlarındaki butonlar yardımıyla da kılıfı çıkarmadan aksiyon kameramızı kontrol edebiliyoruz. Aksiyon kameranın yan kısımlarında desenli bir silikon malzeme kullanılmış. Onun dışında üst tarafta mod tuşu ve ok tuşu görünüyor. Mod tuşunda fotoğraf ve video kısmına geçiş yapabiliyoruz. Ürünün yan tarafında iki adet yönlendirme tuşu ve hoparlör bulunuyor. Diğer kısımda ise micro S D kart, mikro şarj ve micro H D M I portları bulunuyor. Aynı zamanda bu kısımda da bir adet mikrofon bulunuyor. H D M I desteği bulunan tüm cihazlara bağlanabiliyor ve görüntülerimizi burada izleyebiliyoruz. Son olarak ürünün alt kısmında ise batarya bölmesi mevcut. Ürünün teknik özellikleri ise şu şekilde. Önde bir nokta otuz beş inç ve arkada iki inç olmak üzere iki adet L C D ekran bulunuyor. Çektiğimiz görüntüleri hem ön hem de arka ekranda görebiliyoruz. Aksiyon kamerası Sony'nin üç yüz seksen altı sensörünü kullanıyor ve bizlere yirmi megapiksellik bir çözünürlük sunuyor. Kamerada şarj edilebilen bin elli mAh lityum polimer bir batarya kullanılmış. Bu batarya bizlere tam şarj ile yaklaşık bir buçuk saat kadar bir kullanım imkanı sunuyor. Ürün yedi yüz yirmi p'de altmış F P S ve yüz yirmi F P S değerlerinde video kaydı yapabiliyorken bin seksen p, iki nokta yedi K, dört K çözünürlüklerinde ise otuz ve maksimum altmış F P S değerlerini bizlere sunuyor. Üründeki yüz yetmiş dereceli geniş açı lens ile oldukça geniş bir görüş alanına sahip oluyoruz. Ayarlardan geniş, orta ve dar olarak ayarlayabiliyoruz. I S O değerlerini otomatik veya manuel olarak da belirleyebiliyoruz. Üründe Wi-Fi desteği bulunuyor. Uygulamasından bağlanarak fotoğraf ve videoları telefonumuza aktarabiliyoruz. Şimdi sizlerle birlikte uygulama bağlantı ve dosya aktarımı nasıl yapılıyor hep beraber görelim. Öncelikle kameranın iSmart D V adında bir uygulaması var. Kitapçığın içinden çıkan kare kodu okutarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Google Play Store'dan veya App Store'dan uygulamayı indirebilirsiniz. Öncelikle kameranın Wi-Fi özelliğini açmamız gerekiyor. Yan yönlendirme butonuna, şu görmüş olduğunuz butona bir defa basıyoruz ve Wi-Fi aktif hale getiriyoruz. Ekranda da Wi-Fi açık yazısını görebilirsiniz. Wi-Fi bağlantısı bekleniyor diyor. Daha sonrasında cep telefonumuzdan geliyoruz. Wi-Fi kısmına giriyoruz. Wi-Fi kısmından Sport Kamera çıkıyor. Bir defa dokunuyoruz ve kamera üzerinde yazan Şifreyi buraya giriyoruz, Wi-Fi şifresini. birden sıfıra kadar sayıları giriyoruz. birden sıfıra kadar girdik, katıl diyoruz. Ve telefonumuzu aksiyon kameramızla bağlamış oluyoruz. iSmart D V uygulamasına giriş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Wi-Fi bağlantısı kuruldu. Buradan mesela Sport kameraya giriyorum. Aynı zamanda telefonumuzdan aksiyon kameramızda yönlendirebiliyoruz. Buradan video kaydı başlatıp durdurabiliyoruz. Aynı zamanda da galeri kısmından da o videoyu görebiliyoruz. Mesela galeri kısmına geldiğimde buradaki fotoğraflarımıza ulaşabiliyoruz. Çektiğimiz fotoğrafları, mesela kendimi çekmiştim. Bu fotoğrafı çıktı alarak kaydedebiliyor ve WhatsApp'ta vesaire ya da telefonumuzda göndermek istediğimiz kişilere gönderebiliyoruz. Sağ sol diye geçiş yaparak istediğimiz fotoğrafı da kartın içinden silebiliyoruz. Bu da güzel düşünülmüş. Tekrardan albüm kısmına geliyorum. Done diyerek geri geliyorum. Şu anda da çektiğim görüntüyü buradan takip edebiliyorum. Fotoğraf kısmı var. Mesela fotoğraf çekmek istediğimizde telefonumuzdan bir fotoğraf çekip aksiyon kameranın içerisindeki hafıza kartına da yazabiliyoruz. Mesela buradan fotoğraf çekiyorum. Şu anda çektiğim görüntü aksiyon kamerasının içerisindeki hafıza kartımıza yazıldı. Galeri kısmına gelip bu fotoğrafa ulaşabiliyorum görmüş olduğunuz gibi. İki kısım bulunuyor. Fotoğraf ve video modu. Video kısmına geldiğimde kartımın içerisindeki videoları da görebiliyorum. Mesela dokunalım, açalım şu anda. Bizim stüdyoyu çektiğimiz bir video kaydı var. Bu video kaydında dilersek buradan silebilir veya gönder diyerek de kaydedip istediğimiz kişiye gönderebiliyoruz. Aynı zamanda mesela şu anda bu kamera bağlı telefonuma. Aynı zamanda uygulaması içerisinden iki farklı daha kamera bağlayabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik olmuş.
Aynı zamanda aksiyon kamerasında dokunmatik ekran olması iyi düşünülmüş. Bu sayede işlemlerimizin çoğunu ekranımıza dokunarak halledebiliyoruz. Şimdi gelin kutu içeriğinden çıkan aparatların kullanımına bir göz atalım.
İlk parçamızı anlatmak istiyorum sizlere. Bu parça sayesinde ürünü dilediğimiz yerde kullanabiliyoruz. Yani şu parça sayesinde şu aparatları, görmüş olduğunuz aparatları kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda ürünü korumak için de kullanılabilir. Bunun dışında bir diğer parçamız bisiklete, bisikletin gidonuna bağlamak için kullanılan şu görmüş olduğunuz parçamız. İç kısmı lastikli. Bu sayede bisikletinizin gidonuna vesaire de zarar vermiyor. Bisiklet gidonuna bağlayarak kullanabilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz dış aparatı taktım. Dediğim gibi hem koruma özelliğine sahip hem de başka yerlerde kullanmamızı sağlıyor. Şimdi diğer aparata geliyorum. Şu görmüş olduğunuz aparatı motosiklet kaskına bağlamak için kullanabiliyorsunuz. Başka bir aparatta da bağlantısı var. Bunun şöyle bir özelliği var. Bu şekilde taktığınızda yana bakar şekilde kullanabiliyorsunuz.
Ayrıca bunun başka bir aparatı daha var. Şu parça, şu görmüş olduğunuz parçayı da bu şekilde takarak yükselti verebiliyorsunuz. Ürünü yükseltebiliyorsunuz. Hani motosiklet kaskına bağladığınızda, kask aparatına bağladığınızda yüksek bir konumda oluyor. Bunun dışında sağa sola şu şekilde yön vermek için de kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bunu çıkartabilirsiniz. Sadece şu kısmı kullanabilirsiniz. Bunda da yana bakması için. Yani çok fonksiyonlu bir aparat diyebilirim. Elimdeki şu görmüş olduğunuz aparatlar. Tamamen hayal gücünüze kalmış. Dilerseniz yükselti verebilirsiniz. Dilerseniz sağa yön verebilirsiniz kullanırken. Tamamen bu aparatlar bu işe yarıyor. Kutu içerisinden iki tane üç M yapıştırıcılı aparat çıkıyor. Bu da motosiklet kaskına bağlamamızı sağlıyor aksiyon kameramızı. Demin ki şu aparatı, şu görmüş olduğunuz bu aparatımızı şu kısma geçiriyoruz. Daha sonrasında bu şekilde aparatları birleştiriyoruz. Altındaki üç M yapışkanı sayesinde bu ürünü motosiklet kaskımıza yapıştırarak kullanabiliyoruz. Bunun dışında gene üç M yapıştırıcılı bir aparat daha çıktığını söylemiştim. Bu aparatın ortasında ise delikli bir yapı var. Eğer tripodvari yerlere ürünü sabitlemek istersek bu aparatı kullanıyoruz. O da şu şekilde. Deminki bu aparatı yine bu delikli yapıya geçirerek de kullanabiliyoruz. Mesela şu şekilde takıyoruz. Tripodvari yerlerde kullanmak istersek, yani tripod sabitleme açısından şuradaki üç M bandı yapıştırıp delikli tasarımı şuradaki bandı çıkartıp hem yapışkan özelliğini hem de tripod özelliğini de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yine kaska sabitlemek için yedek bir aparat daha çıkıyor. Bu aparat sayesinde de dilerseniz de daha alçak bir yerde konumlandırmak isterseniz bu aparatı da kullanabilirsiniz. Yani burada bu aparatta görmüş olduğunuz gibi ürünün boyu bir tık daha yüksek. Bunda ise daha alçak, yani sabit yerlerde kullanabilirsiniz. Bunun dışında kutu içerisinden bir adet de kumanda çıkıyor. Bu kumanda sayesinde dilerseniz fotoğraf çekebilirsiniz, dilerseniz de video çekebilirsiniz. Fotoğraf ve video modları burada mevcut. Özellikle motosiklet kullanıcıları için oldukça güzel bir özellik. Hani diyelim ki kameranız kaskınıza bağlı bir şekilde duruyor ve buradan fotoğraf çekmek isterseniz kumandası sayesinde pratik bir şekilde hiç uğraşmadan fotoğraf veya video moduna geçiş yapabiliyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz aparatı da su altında kullanmak istiyorsak aksiyon kameramızı bunun içine yerleştiriyoruz ve su altında kullanabiliyoruz. Bir adet de yedek kapağımız. Eğer aksiyon kamerasının su su geçirmeme aparatı kırılırsa, diyelim ki kapağı kırıldı vesaire, bir adet de yedek kapak konulmuş. Bu kapağı değiştirerek tekrardan güvenli kullanabilirsiniz. Bunun dışında iki tane de plastik kelepçe çıkıyor. Aksiyon kamerasını istediğimiz yere sabitlemek için kullanılabilir. Yine aynı şekilde bir adet ufak çelik halat çıkıyor. Ürünü sabitlemek istediğimiz yerlerde kullanılabilir, tercih edilebilir. Aynı zamanda iki adet de cırt cırtlı kayışımız çıkıyor. Bu kayışları da yine bir yere sabitlemek istediğimizde daha stabil durması açısından kullanabiliriz. Ayrıca bu görmüş olduğunuz kayıştan çıkmakta. Bu kayış sayesinde de dilerseniz şu şekilde şuradan geçirerek ürünü daha sabit ve stabil şekilde kullanabilirsiniz. Veya bu kayışları çanta Çantanıza bağlayarak çantada sabit bir şekilde kullanabilirsiniz aksiyon kameranızı. Aynı zamanda kutu içeriğinde bir ucu mikro, bir ucu tip A şeklinde şarj kablosu çıkıyor. Burada küçük bir eleştiri yapacak olursam mikro şarj yerine Type-C şarj olmasını tercih ederdim. Aparatların kullanımını gördük. Şimdi ürünü açalım, menülerini gezelim ve gerekli ayarlar nasıl yapılıyor hep beraber görelim. Ayarları gördüğümüze göre şimdi sizleri video ve fotoğraf performansı ile baş başa bırakıyorum.
Sesimi şu anda Ausek A K S altmış T R aksiyon kamerasının mikrofonundan duyuyorsunuz. Video kaydı gerçekleştirdiğinizde kamera sesinizi şu anda duymuş olduğunuz şekilde kaydediyor. Sesimi şu anda Ausek A K S altmış T R aksiyon kamerasının mikrofonundan duyuyorsunuz. Ve dört K altmış F P S bir video kaydı gerçekleştiriyorum. Video çekimlerinizde kamera üzerindeki mikrofon sesinizi şu anda duymuş olduğunuz şekilde kaydediyor. Mikrofon performansı hakkında yorum ve görüşleriniz varsa yorum kısmında belirtin lütfen.